Sen neredesin sen Allah aşkına bütün gün?
Pardon? Papiye mi dedin? Bana mı dedin? Ses tonundan anlayamadım da.
Gözde, tabii ki sana söyledim. Niye telefonlarımı açmıyorsun?
Bir çeşit sevgi testine yazıldım.
O ne be?
Yani bir aile dizilimi gibi düşün. Hani var ya şimdi öyle yeni yöntemler.
Ne diyorsun kızım sen?
Şimdi şöyle ki bir test yaptırıyorsun. Hayatındaki insan seni gerçekten seviyor mu? Seninle bir gelecek düşünüyor mu? Yoksa seni oyalıyor mu? Hemen anlıyorsun. Ah, Papi sen sevdin mi? He? Hoşuna mı gitti? Yerim seni ben.
Sen kesin bir hatlar karıştırıyorsun hani gözünden belli.
Aa, anlattım ya işte, hoşuna gitmedi mi?
Bayıldım.
Vay vay vay. Emekli Behlül, fukara Bihter. Sizin de suyunuz ısınıyor, dur bakalım.
Hayırdır oğlum, ne vardı?
Hiç. Öyle geçiyordum. Papi! Aslanım benim. Sen de ne çektin be?
Sevindi bak seni görünce.
Sever sever. Beni bütün hayvanlar sever. Kuşlar, ağaçlar, böcekler. Ha, çevre esnafı da sever. Papi!
Şş, tamam oğlum tamam.
Senin kafan mı biraz güzel kelebek?
Oldu o zaman. Görüşürüz. Papi.
Ateş nerede?
Bir işi vardı, erken çıktı.
Nereye gidiyorsun lan?
Yanlış gitmişim.
Ulan bunlar da sanki şirkette çalışıyorlar ha. Erken çıktı falan. Gözde. Bak Yıldız'ın morali bozuk. Her an oteli satmaya kalkabilir. Ben gideyim Cahit'i ısıtayım biraz.
Vallahi ben bir ortak olarak teklif önüme gelmeden bir şey diyemiyorum tabii.
Ya ne diyorsun Gözde be?
Ne diyorsun Gözde be?
Sen de işe lan işleyeceksen doğru düzgün.